Aldım arkadaşlar. Çok güzel hayvan. Mükemmel bir vuruş var. Çok güzel balık. 3'ü 4'ü kesin var. Liderim geldi arkadaşlar. Balığı da ufaktan görüyorum. Çok güzel. Çok iri bir hayvan. Gel oğlum. Oba. Arkadaşlar 3 kilosu var. 3 kilosu var arkadaşlar. Sakin ol aslan parçası. Yine çok güzel oturmuş arkadaşlar. Size balığı göstereyim. Ben sonra iğnemi çıkarayım. Mükemmel bir sinarit.